Ölümü hatırlamak. Neden ölümden bahsediyoruz? Korkutmak için değil, uyandırmak için. Ölüm en büyük motivasyon ve en hakiki öğretmendir. Tasavvufta ölmeden önce ölmek esastır yani. Benliğin ölmeden hakikatle dirilmek. Ölümü hatırlamak bize hayatı ve yapıp ettiklerimizin değerini hatırlatır. Anı yaşamanı, sevmeni, affetmeni, değer vermeni sağlar. Bugünü sanki son gününmüş gibi yaşayasın. Ölüm bir hatırlatıcı, acı ama gerçek. Anlam katıyor yaşadığın her nefese. Erteleme sevgiyi, bırak gitsin öfkeyi. Hayat, ölümle anlam kazanan bir hediye, unutmayasın gönlüm.